Evet, merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba. Ben Salim Aras, Kırklareli standının genel koordinatörüyüm. TÜYAP'a katılmamızın sebebi hardaliye diye bir malzememiz var ve ilimizi daha geniş bir şekilde tanıtmak var. Size müsaade ederseniz saf üzüm suyundan yapılan, hiçbir yan maddesi olmayan, yalnız hardal tohumu katılarak yapıldığı için şaraba dönmeyen alkolsüz bir içeceğimiz var. Müsaade ederseniz onu sunalım size. Bir tadınız. Ondan sonra bir daha Kırklareli Kırıkkale olarak algılamayacaksınız. Hep Kırklareli diyeceksiniz.
Şimdi Kırklareli neden Kırıkkale ile karıştırıyorlardı efendim?
Buyurun. Bu çok ilginç bir soru. Aslında jeolojik olarak da uzağız. Kocaeli, Kırklareli, Kocaeli, Kırıkkale, Kırıkkale, Kırklareli gibi böyle bir karışım var. Ama biz hardaliyemizle ve bugünkü standımızla bunu mükemmel bir şekilde yavaş yavaş yok edeceğiz.
Yani o zaman diyeceğiz ki hardaliye tek Kırklareli'nde var, değil mi?
Herkes bundan sonra Kırklareli diyecek. Aynen öyle efendim.
Türkiye'de sadece Kırklareli'nde bulunan bir içecektir bu hardaliye.
Aynen öyle.
Hatta benim hatırladığım kadarıyla Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal ATATÜRK Kırklareli'ne geldiği zaman bu içeceği içtiğinde demiştir ki bizim milli içeceğimiz olsun diye hatırlıyorum.
Sunulan o bravo, bravo.
Öyle hatırlıyorum ben.
Tebrik ediyorum sizi. Aynen öyle.
Biz bu konuda Kırklareli Belediyesi'ni tebrik ediyoruz. Bu konuları bize onlar anlatmıştı daha önce. Burada da sizin bu tanıtımınızı görmek bizi mutlu etti. Hardalya bizim milli içeceğimiz.
Çok çok teşekkür ederiz. Standımızı ziyaret ettiniz. Bize güç verdiniz.
Arkadaşlar hardalya gerçekten tadı damağınızda kalacak alkolsüz bir içki. Eğer bu tarz içkileri seviyorsanız alkol almadan da sarhoş olmadan da keyif alalım diyorsanız hardalyeyi gönül rahatlığıyla içebilirsin çünkü helaldir.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
ATATÜRK bile helal etmişse artık bunu içebilirsiniz.
Eyvallah. Başımın tacı Mustafa Kemal'im.
<laughs> Saygılar sunuyoruz efendim.
Biz de saygı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ilgi ve alakanıza. Standımızı sizi görmekten de mutlu olduk.
Saygılar.
Tanımaktan da hürmet ederiz.
Bizler Kırklareli'ne ve tüm Türkiye'ye selam olsun o zaman.
Selam olsun. Selam olsun dostlara.
Mükemmel, mükemmel.